sonuçları çok genellenmiştir. Hani insanın gerçek doğası diye mesela basılmış bu kitap. İnsanın gerçek doğasını göster ifşa eden deney diye. Ben insanın gerçek doğasının bu olmadığını düşünüyorum. Fakat insanların çoğunun gerçek doğasının bu olduğunu düşünüyorum. Reel gerçek ve İslam'ı hazmetmiş mümin miktarının çok düşük olmasından kaynaklandığını, bu olgu üzerinde ciddi bir şekilde çalışılması gerektiğini, kainatın temel meselelerinden birisi olduğunu düşünüyorum itaat probleminin. Burada e, sivil itaatsizliğin teşviki de önemli bir meseledir. İslam bunu çokça teşvik etmiştir. Yani işte şerde itaat yoktur, kötü işte itaat yoktur vesaire. Halifelerin direkt tavırları e, bunu gösteriyor. Mesela Hazreti Ömer biliyorsunuz halife seçildiğinde ben bozuk kötü olursam, kötü davranmaya başlarsam ne yaparsınız diyor. Sahabeden birisi kılıcını çekiyor ve diyor ki e, seni kılıçlarımızla düzeltiriz ey Ömer diyor. Hazreti Ömer diyor ki halifesi bozulduğunda onu kılıçla düzeltecek bir ümmet var eden Allah'a hamdolsun. Ve Hazreti Ebubekir mesela değil mi? Diyor ki ben kötü bir iş yaparken görürseniz asla itaat etmeyin bana. İlk hilafeti aldığı konuşmada bunu söylüyor. Yani bu mefhumlar çok önemli mefhumlar İslam açısından. İslam tarihi içinde bu konularda da dejenere olma olmuş. Ama dört halifede biz bunu çok bariz bir şekilde sahabe uygulamalarında görüyoruz. Bu sivil itaatsizlik mefhumunu biraz geliştirmemiz gerekiyor. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.